Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 51 Roblox içinde 51. bölgede baskı, yani hayatta kal ve katilleri öldür var. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben senden korkuyorum.
Şimdi Ahmet. Ha. Şey Slenderman.
Ah!
Tövbe estağfurullah.
Yusuf'u da atlattım buraya. Yusuf ne oluyor dedi.
<laughs>
Geleyim mi?
Yusuf altına yapıyor şu an.
Şuradan da değil.
Hayır, oradan değil. Bekçi kulübesi var.
İkra annem şey.
Tamam dedi.
Tamam.
Şuradan mı?
Hı.
Ne Ahmet?
Bak şurada bekçi kulübesi var, oraya.
Ha.
Iy.
Alo. Azıcık sessiz. İçeride bebek oynuyor. Yavaş sessiz.
Okey.
Hadi bakalım bismillah.
Bunu sattı ya vallahi.
Beni takip edin.
Arkadaşlar.
Neredesin?
Beni takip edin. Reset atın.
Hiç speedrun yapan var mı lan?
Hepiniz reset atın.
Hiç Minecraft'ta
Reset atın.
Reset.
speedrun yapan var mı?
Estağfurullah.
Şu lamba olan yer var ya, oraya gelin.
Evet, en sondaki Slenderman çağırak.
Geliyorum.
Ve pat pat içinden geçecek.
Bu arada silah nereden alınıyor biliyor musunuz?
İsmet, İsmet.
Beni takip edin.
Gelin.
Dur dur dur, ben daha gelmedim.
Ben atladım.
Bari beni bekleyin.
Ben silah aldım.
Mermi alın.
Nereden aldınız?
Yok, silah almadı. O ölen ki.
İkra gel aşağıya. Beni takip edin.
Beni takip edin sen.
Asıl sen Slenderman'e gidiyoruz. Ay Yusuf. Ahmet orada değil Slenderman. Ya da düşündüm de oraya gitmeyelim.
Aynen. Gelin beni takip edin.
Ahmet asansör.
Buraya buraya buraya. Buraya. İsmet.
Beni bekleyin.
Düşündüm de gelmeyin. Kaçın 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 kaçın. İsmet. Yusuf gitti oraya.
<gasps> Kaçın. Ahmet gel asansöre binek. Asansöre.
Asansör asansör.
İkra asansör.
Şura nerede?
Bekle. İkra gel.
Nereye?
Asansöre girin.
Girdim. Abim oradayım.
Yazım.
Beni takip edin, tam silah yerini biliyor. Sanırım.
He, buradan gidiliyor. Şimdi gelin.
Düşündüm de gelmeyin. Düşündüm de gelmeyin.
Ne oldu?
Yardım edin İsmet. Sağına bak.
Ben birinci nereden sesini dedim ya.
Canım, canım, canım.
Neredesiniz?
İsmet kapıyı niye kapatıyorsun?
Ses var. İsteyemiyorum.
<laughs> Ben
Ben öldüm.
Asfer yazdı böyle.
<laughs>
Açtım ki kapıyı. Şu an benim olduğum lig dünya sıralamalarında olan insanlardan biraz düşük bir lig PUBG'de.
Mezar gibi
Çok zor sandık.
Nasıl çıkarttın?
Sandıktan çok zor çıkıyordu ama şanslıydım.
Silahla boğulacak var. Arkasından aldım.
Kesin. O da.
Tamam.
Nereye atlayayım?
Benim telefon kastı.
Silah odasını buldum.
Ama sizinki kassın da benimki kasmasın.
İsmet silah odasını buldum.
Konumu söyle bana.
Bak. İsmet şu hani büyük daireden atla. Ben seni...
He.
Atladım ben.
Büyük büyük kareden mi?
Katil var, katil var, katil var.
Ne var?
Katil var. Yukarıda katil var.
Ne yazıyor lan ilk anne?
Orada bulursunuz.
Alayım buldum.
Silah odasını buldum.
Bak. Asit atıyor lan.
Bakın. Burada birini öldürmüşler. Ortadan atladım.
Ahmet yok.
Ben oynuyorum bir şey var bende Ahmet.
Ne diyor İkra annem?
Ahmet. Ahmet. Ahmet.
Ne var?
Hadi gidiyoruz.
Bakma sen bakma Ahmet.
Kapının önündeymiş annem.
Tamam.
İsmet şey giderken oynasın olur mu?
Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.